Belli bir ölüm olayına bağlı bir hareket. Gençler biraz tepki göstermişler. O tepkiye bağlı olarak da okullarına giderken polis tarafından önleri kesilmiş ve müdahalede bulunmuş. Şu an herhangi bir olay yok. Gençler sakinleşti. Polisimiz de bu konuda gerekli duyarlılığı gösterdi. O konuda her iki tarafa da teşekkür ediyoruz. Şu an gelişmeler olumlu. Gençler biraz sonra evlerine doğru gidecekler.
Diyorum. Hakkım yani. Gelsin ya, ben emniyet müdürüyle birebir görüşmek istiyorum.
Polislerimiz haklı, polislerimiz haklı.
Bana açıklamasını yapacağım.
Polislerimiz haklı.
Ya lise bir öğrencisi bu ya, karşısına alıp güzelce konuşması gerekirdi. Yerden yere sürüklemesi gerekmiyordu. Ve emniyet müdürü de oradaydı.
Yani orada yaptın çocukları madem orada.
Yani ama
Burada Abi yaptıkları haksızlık yani, şimdi her yerde yapılıyor, biz hakkımızı kullanıyoruz. Kötü bir yere de zarar vermiyoruz, geldiler.
Eylem için yeni meydanda İstiklal Marşı okumaya giderken sert müdahalede bulundular.
Kamu yanına da
Belediyeye gidelim, söyle. Belediyeye gidelim.
Ekmeği bir bırakın abi ya.
15 yaşında ölen bir kardeşimize böyle bir muamele gerçekten Türkiye düşünülemez. Kınıyorum, şiddetle kınıyorum.
İsim neydi gülüm?
İsim vermiyorum.
Tabii ki demokratik bir haklarını kullandı arkadaşlarımız. Doğaldır. Türkiye'nin her bir yerinde böyle eylemler oluyor, gözaltılar oluyor. Anamur'da biz de karşılaştık. Arkadaşlarımızın yanındayız sonuna kadar. Bu demokratik haklarının da arkasındayız. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Onların yanında olduğumuzu dışarıdan hissettireceğiz. Teşekkür ederim.
Dur dur, araba geliyor. Ha.
Biliyorum ya, ondan geçtim. Türk bayrakları sallayın lan, bura Türkiye, ne korkuyorsun? Hayır.
Oradaki uygulamanın tam olarak net bilmiyorum.
Bakın anons bitmedi. Yemin ediyorum size anons bitmedi dedi. Bak polis memuru şey aldı elinde, çocuklar yaptığınız kanunu değil. Lütfen dağılın demeden giriştiler.
Arkadaşlar beni seviyor musunuz? Muhammed abini seviyor musunuz? Şöyle geçin.
Evet. Hadi.
Uygun bir yerde oturun. Hadi canlarım. Hadi güzel. Hadi biz de geliriz birazdan. Otururuz beraber çay içeriz ama burada olmaz.
Selahattin Hoca konuşacak. Komiserim.
Arkadaşlarımız şu an sağlık raporu almak için gittiler hastaneye.
Orada bekliyorum.
Yasa dışı bir gösteri yürüyüşü vardı. Bu gösteri yürüyüşünde aldığı kişiler vardı. Şu an onlara bir destek mahiyetinde adliyeyi tahkirden işlem yapıyor. Hakkınızda yapılacak olan işlem sizin için daha ağır sonuçlar getirir.
Bir şey Oradan aşağıya yürüyerek geldik. Bu parti binasının önüne gelince niye
Bakın.
Beni anlamıyorsun.
Size yer gösterdik. Bakın bu adamlara toplantı gösterisi ama size adliyeyi tahkirden işlem yapılır.
Tamam be. Bize kaldırımdan yürüyebilirsiniz.
Bunun sonuçları daha ağır olur.
Bize emniyet müdürü kaldırımdan yürüyebilirsiniz dedi.
Siz neyi dinliyorsunuz?